इस इश्क में मर जावा।
Güzel şaka deyip nereye kayboldun? Bana bu şekilde ihanet edecek ve planında başarılı mı olacaksın? Ne kadar kaçacaksın ki er geç eve döneceksin. Seninle evde konuşacağız. Kendini çözdü. B planı. Hadi. Ailemin nerede olduğunu biliyorsun. Onları hemen bulmalıyım. O zamana kadar seni canlı tutacağım. Dur. Bir şey yapma.
Seni hemen şimdi öldürmek istiyorum Deep. Ama olmayacak. Sahip olduğum her şeyi aldın benden. Ben ailemi tekrar kaybedemem.
Bunları bana kim yapabilir? Anjali, Virat, Tara yoksa Aarohi mi?
Deep burada değil. Yani hala eve gelmedi. Seni çok iyi tanıyorum Deep. Beni iki kere atlattın. Ne kadar kaçacaksın? Seni benden kimse kurtaramaz. Benden bir şey saklıyorsun Deep. Ama ne? Ne saklıyor? İntikamdan bahsedecek olursak sadece Deep'in demesiyle o kadının gitmesine izin verdim. Ama şimdi Deep'le hiçbir ilişkim kalmadı. Nişa'dan sonra şimdi sıra sende. Deep Raj Singh. Sen de ölmeye hazır ol.
Tara geri geldi. Bunun anlamı Mahavir o kadını öldürmedi. Önce o yeni bir delilik yapamadan ben bir şey yapmalıyım. Odasına gitmiş görünüyor.
Ne oldu? Korkmuş görünüyorsun. Sen iyi misin?
Ben mi? Ben iyiyim.
Bence kendine dikkat et. Gerçek şu ki, ne olur ne olmaz her an biri hastalanabilir.
Bu deli kıza asla güven olmaz. Yoksa yeni planlar mı yapıyor? <laughs> Neredesin Mahavir?
Gitti. Bugün kurtuldun. Ama sadece anne ve babamı bulana kadar yaşayacaksın. Ailemi bulduğum zaman bu senin hayatının son günü olacak. Aileme 6 yıldır işkence yapıyorsun. 6 yılın her anını sana çok kötü ödeteceğim.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Mahavir'e daha fazla güvenip değerli zamanımı harcayamam. O Tara bana her türlü kötülüğü yapabilir. Buradan hemen çıkmam gerekiyor.
Neler düşündün? Benden kaçacak mısın? Tara'dan. Bazen Virat, bazen de Deep, bazen Deep, bazen Virat. Anlamıyorum. Kimin yanındasın ve kimi aldatıyorsun? Yoksa sen ikisinin yanındasın ve ikisini de mi aldatıyorsun? Sen onları kolayca kandırabilirsin. Ama beni asla. Son nefesini veriyor ve gülüyor musun? Güzel. İnsanlar öldüğünde yüzüne bakınca diyecek ki zavallı kadın gülerek hayatını kaybetti. <laughs>
Sen beni mi öldüreceksin? Fakat bundan en büyük kaybı sen alırsın. Birçok soru var ve cevapları sadece bende.
Bu bana söylediğin saçmalıklar senin ölümünü asla engelleyemez, anlıyor musun? Seni bugün bırakmayacağım. Çok fazla oyun oynadın. Giovanni ile konuşamadım. Ne halde acaba?
Ne yapıyorsun Deep? Ne yapıyorsun?
Ne mi? Sadece beni öldürmeye çalışanın sen olduğunu öğrenmeye çalışıyorum.
Seni niye öldürmeye çalışayım ki? Yanlış bir şey mi yaptın yoksa? Ne oldu? Cevap yok mu? Söylediklerine cevabım yok Deep. Birine her yerde her şey olabilir. Biliyorsun ki bu senin için de geçerli Deep. Kim bilir?
Ne düşünüyorsun? Bu hamlenle beni yenebilecek misin? Ha? Ne yapacaksın? Gitmene izin verene kadar buradan asla kımıldayamazsın. Ve bak, fazla bir şey yapmama gerek yok. Seni sadece böyle tuttum. Ve bir yere kaçabileceğin yolun bile yok. Şu an kontrolüm altındasın. Ve ben her şeyi yapabilirim. Her şeyi. Ve sen bana zarar veremezsin.
Her bir yaranın intikamını alacağım. Tamam Giovanni, kendine iyi bak. Seni arayacağım. Benden şüphelenmeye başladı. Şimdi daha dikkatli olmam gerekiyor. Öncelikle annemi ve babamı nereye sakladığını öğrenmeliyim. Virat, sen neden geldin? Biz konuşmuştuk. Bir süre görüşmeyecektik. Lütfen Virat. Lütfen.
Anjali, lütfen benden şüphe etmeyi bırak. Seni seviyorum Anjali. Gerçekten. İnan bana lütfen, bana güvenmelisin.
Seninle konuşmak istemiyorum. Elimi bırak. Lütfen Virat.
Hadi Anjali. Seni her zaman mutlu etmekten bahsediyorum ve sen...
Kendini tehlikeye atıyorsun. Neden tehlikeye giriyorsun? Ne için?
Hayatımı tehlikeye attığımı sana kim söyledi?
Bunlar ne? Bu yara izlerine bakarak kendine nasıl dikkat ettiğini çok iyi anlıyorum. İnsanlar seni öldürmeye çalışıyor demiştim. Anjali, anlasana, gittiğin yol tehlikelerle dolu değil mi? Üstelik sen evden yok oluyorsun. Nerede olduğunu bilmiyorum. Telefonun kapalı. Lütfen. Zaman var. Lütfen bizim yeni bir sayfa açmamıza izin ver. Evlen benimle. Bayan Virat Raichand olduktan sonra seni hiç kimse suçlayamaz bile Anjali. Doğacak çocuğumuz için kabul et. Çocuğumuz hayata gelmeden evlenmek istiyorum. Lütfen. Lütfen anla beni Anjali.
Çocuğuma ben bakabilirim. Sana gerek yok. Git Virat. Beni yalnız bırak. Artık ailemi bulmak benim için daha önemli oldu. Deyip düşündüklerini uygulamadan önce ona öyle bir plan yapmalıyım ki annemin ve babamın yerini bana söylemek zorunda kalsın. Şu anda ailemin güvenliğini ve Deep'in yıkılmasından başka bir şey istemiyorum.
Evet benim. Geçmişte olmayan şey bugün olacak. Bu kız sonsuza kadar hayatımızdan çıkacak. Nereye gitti bu?
Ne oldu? Çok mu korktun? Anjali.
Sana söyledim. Tara ile uğraşmanın sonuçları kötü olur. Ama hayır, beni dinlemedin bile. Şimdi ise senin için çok güzel bir yatak hazırlıyorum. Artık sonsuza kadar yolumda olmayacaksın Anjali. Bugün seni insanların bulamayacağı bir yere gömeceğim. Korkma ama. Yalnız olmayacaksın. Karnındakiyle beraber öleceksiniz. Tara'yla dalga geçmenin sonucu budur. Deep'imin yanına benden başka kimse gidemez. Bunu yapmaya çalışan kişi ölümü tadar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.